Şu dünyada güzel bir ailem olsun istedim ya. Çok mu şey istedim? Hayır, çok şey istemedim. Gerçekten oldu. Ailem oldu. Sen, ben, bebeğim, yuvamız oldu. Ama sen terk edip gittin. Bırakıp gittin. Çok mu şey istedim la? Ben hayatta çok şey istemedim be gülüm. Sadece yuvamız olsun. Seninle birlikte bir aşkımız, yuvamız olsun istedim. O da çok sürmedi. Az sürdü be gülüm. Sen istedin, sen bıraktın, sen gittin be gülüm. Hele bir de bebeğim de. Kız mı oldu, oğlan mı oldu? Sağlıklı olsun. Ama başkasına mı baba diyecek? Başkasına mı anne diyecek? Niye böyle yaptın be gülüm? Bebeğimi babasız, annesiz bırakma. Bebeğimi başka birine verme. Gel ne olursun. Sana yalvarıyorum be gülüm. Buradan bebeğimi getir. Bir arada yuvamız olsun be gülüm. Seninle birlikte aşk, seninle birlikte güzel bir yuvamız olsun. Sana her şeyi severim, her şeyi sunarım, her şeyi yaparım. Gel yuvamız olsun. Ben kibirli hiç değilim, vicdansız hiç değilim. Esen rüzgar gibi esmem. Seni kırmam, seni incitmem. Seni seviyorum be gülüm. Ben başka bir erkek değilim. Sertmem, sert davranmam, bağırmam, çağırmam. Sen beni bilirsin be gülüm. Herkes bizi kıskanır, herkes bize imrenir. Herkes bizim gibi bir aile olmak ister ama sen yanlış yaptın be gülüm. Üç ay, dört ay, beş ay sonra gittin. Ama beş ayda bize herkes kıskandı, herkes bize imrendi. Ama sen niye böyle beş ay sonra gittin? Bebeğimle birlikte. Sonra bebeğim oldu, sen beni bıraktın. Şimdi bebeğim oldu ama pişman mısın? Gel artık. Yuvamızı kurarım. Yeniden başlayalım. Yeniden yuvamız olsun. Bebeğimle birlikte. Seninle birlikte. Güzel bir yuvamız olsun be gülüm. Çok şey istemiyorum be gülüm. Seni çok seviyorum be gülüm. Bebeğimi özledim. Ben başkaları gibi değilim. Bebeğim başkasına anne baba demesin. Gel ne olursun be gülüm. Ne olursun be gülüm. Çok şey istemiyorum be gülüm. Sadece seninle birlikte yuvamız olsun be gülüm. Seninle birlikte bir aşkımız, seninle birlikte bir yuvamız olsun. Ne istersen yaparım be gülüm. Gel artık, ne olursun. Ne olursun aşkım. Gel artık.